Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz cihaz rutubet ölçüm cihazı. Sadece rutubet ölçmüyor, aynı zamanda sıcaklığı da ölçüyor. İki tane modu var. Şu köşedeki sarı mod. Burasının bir tanesi sıcaklığı ölçüyor, bir tanesi rutubeti ölçüyor. Şöyle kırmızı tuşa bir defa bastığımız zaman açılıyor gördüğünüz gibi. Evet, low demek rutubet yok demek. Şimdi burada yoncamız var. Yoncamızın içine batırıp efendim bu yoncanın kaç rutubette olduğunu ölçüm yapacağız. Elimizdeki prop büyük balyalar için ve küçük balyalar için ideal geliştirilmiş. Probun ucu sivri. Sivri ucunu şu şekilde gel hemen göster. Şöyle batırdığımız zaman evet 21-20 rutubette olduğunu gösteriyor. Biz normalde bu yoncamız rutubetli değildi. Size ölçümü gösterebilmek adına bir miktar üzerine su döktük. Bakın içeriye doğru indirdiğimiz zaman rutubetin indiğini göreceksiniz. Çünkü altı kuru, rutubetli değil. Biraz daha indirirsem tamamen sıfırlandığını göreceksiniz. Biraz daha indireyim. Low, yani 8'in altına indi. Rutubet 8'in altına indiği zaman yani çok düşük bir rutubet var. Ölçmeye değmez anlamını taşıyor. 60'ın üstünde de high yazıyor. Yani gerek yok bu kadar fazla diyor. Oradan bir peçete ver. Probun ucunu tekrardan silelim. Size başka bir şey anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz hem rutubetli saman almak hem de rutubetli yonca almak bizim için artık çok tehlikeli ve maliyetli bir hale geldi. Bugün bir kamyon, bir tır yonca, 25 ton yonca alayım dediğiniz zaman 100 bin lira para vermeniz lazım. Rutubetli bir yonca almanız durumunda Allah korusun işletmeye getirdiniz, deponuza koydunuz. Isınmış bir malzeme satın aldıysanız deponuzda yanmaya başlayacaktır. Saman alıyorsanız da yonca alıyorsanız da ekseriyetle yoncada muhakkak böyle bir nem ölçer cihazınız olması lazım. Yani şuna verdiğiniz para bir şey değil. Kaç para arkadaşlar bu?
9300 lira kargo KDV dahil.
9300 lira kargo ve KDV dahil olmak üzere kapıya teslim evinize gelecek. Yani 9300 lira parayı vereceksin. Kafandan sıkıntıyı atacaksın. Sana yonca satmak isteyen adama diyeceksin ki kardeşim ben rutubeti ölçer öyle alırım diyeceksin. Bazı arkadaşlar var. Bu işten anlamayan arkadaşlar var. Abi ben 10 rutubetli yonca istiyorum. Arkadaş 10 rutubetli yonca olmaz. 10 rutubetli yonca demek çöpünü balya yapmışsın demektir. Artık yaprakları yere düşmüş. İçinde yaprak yok demektir. Çünkü 10 rutubete kadar düştüğü zaman yaprakları yere düştüğü için sadece çöpünü hasat yaptığınız için protein değerleri çok düşük çıkacaktır. Peki kaç olmalı? Yani bir yoncanın stoklanabilir olabilmesi için 14 ila 16 rutubet arasında olması gerekir. Bazı çiftlikler bu işin matematiğini çözmüşler.
17-18 rutubete kadar dahi mal satın alabiliyorlar. Neden? Adam şöyle düşünüyor. Ya bir miktar rutubeti varsa da elde ettiğim protein avantajı daha fazla düşüncesiyle 16-18 proteine kadar da alım yapabiliyorlar. Ancak şunu unutmayın. Eskiden biz yoncayı ihraç ederdik. İhraç edilecek yoncalarda maalesef ihraç ettiğimiz ülkeler ya bu işten anlamadıkları için ya da uzun süren konteyner yolculuğunda gereğinden fazla ısınacağı düşüncesiyle onlar da 10-12 rutubet arası malzeme istiyorlardı. Lakin Türkiye şartlarında herhangi bir depoda bir yoncayı stok yapmak istiyorsanız 14 ila 16 rutubet sizin işinizi görecektir. 16 rutubetin altı, hatta 14 rutubetin altında bir yonca satın almaya uğraştığınızda hem düşük proteinli bir yonca satın alacaksınız demektir. Hem de hasat esnasında yaprakları yere düşmüş bir yoncayı satın alacaksınız demektir. Şimdi şu makine 9300 liraya bu makinayı almadığın zaman bir kamyon, bir tır yoncayı satın aldın, 100 bin lira para verdin. Bu mal depoda yandığı zaman kaybedeceğin para 100 bin lira. Sen 10 kamyon mal alan var, 5 kamyon mal alan var. Bir kamyon dahi alsa şunun parası çıkıyor. Bununla sadece yoncayı ölçmüyorsun. Bir de samanı ölçebiliyorsun. Bak çok kolay, hemen bastık. Kaç rutubet olduğunu gösterdi bize. Biz biraz su dökmüştük üstüne. Sulu kısmını şöyle soktuğum zaman hemen rutubetini gösteriyor. Alımı yaparken muhakkak bunu kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani daha profesyonel bakmak istiyorsanız işe bu makinayı kullanmanız gerekiyor. Piyasada birçok benzeri ürün var. Fakat bu ürünün şöyle bir avantajı var. Yıllardır aynı model ve markada ürün sahada yoğun ve yaygın bir şekilde kullanılıyor. Üzerindeki pili 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl kullananlar var. Biz de kullanıyoruz. Daha 3 yıldır pilini değiştirmedik. Çok kullanışlı bir malzeme. Tabii biz de yonca satıyoruz, saman satıyoruz. Bizden ürün satın alan adamlar da bizi rahatlıkla denetlesinler. Sattığımız malın ne kadar kaliteli olduğunu görsünler diye bu cihazı da satıyoruz beraberinde. Alan adam beni denetlesin. Emin olun bir adam 10 kamyon mal alsa her bir kamyonda 1000 lira şu cihaz için para vermiş olacak. Hiçbir şey değil. Bir tır malzeme 100 bin lira olduğu düşünülürse bir tır malzemenin parasal karşılığının %1'ine denk gelir 10 tır malzeme alırsa. Dolayısıyla bir işletme, ben büyük işletmeyim, paylaşım, şöyle uçarım, böyle kaçarım diyorsa ve elinde de rutubet cihazı yoksa boşuna konuşmasın. Ayrıca saman alırken de özellikle Çukurova'da birinci ürün buğday hasadı yaptıktan sonra tarla sahipleri birdenbire kaldır kardeşim kaldır, bir an önce samanı buradan kaldır diye baskı yapıyorlar balyacılara.
Bu defa balyacılar ne yapıyor? Henüz daha havalanmamış, tırmıkla çevrilmemiş, istenilen rutubete gelmemiş malzemeyi mecburen balya yaparak satmak zorunda kalıyorlar. Saman milleti, yani saman dediğiniz şey 16 rutubetin üzerinde balyalanmış ise hem haşbay çalışmaz, yani ince doğrayamazsınız malzemeyi, hem lezzetsiz olur, hem de içerisindeki rutubet zamanla saman içerisine kusma yapar. Bu defa saman sararır. Sararmış ve raihası, kokusu değişmiş bir samanı da hayvanlar lezzetli bir şekilde yemezler. Saman dediğim böyle kurabiye gibi çıtır çıtır olması lazım. 10 rutubet de olabilir, 12 rutubet de olur. Burada bir yaprak düşme sıkıntısı söz konusu olmadığı için samanın düşük rutubetlisi hem alımda tonaj avantajı kazandırır size. Yani boş boşuna rutubeti satın almamış olursunuz. Ama onda da yine 12-13 rutubet, 14 rutubete kadar alabilirsiniz samanda da. 15, 16, 17, 18 rutubetli samanlarda renk değişimine kesinlikle uğrar. İçi kahverengiye döner. Yine samanı da satın alırken aynen bu yoncada yaptığımız uygulama gibi probumuzu getiririz. Sokarız şuradan içeriye. Bakarız. Hemen bak low diyor mesela. Low demek yani 8'in altında rutubet var demek burada. Biz şu bölgeye bir miktar su tutmuştuk. Hemen su tuttuğumuz bölgeye koyduğumuz zaman 16-15 rutubeti görebilirsiniz. Peki bu balyanın içinin sıcaklığı neymiş onu görelim. Probumuzu çekelim. Termometreye getirelim. Termometre ile içerinin mesela şu anda bulunduğum ortam 26 dereceymiş. Balyanın içi kaç derece? Bu balya depodan geldi. Biraz daha yüksek olmasını bekliyorum. Evet, 27 dereceymiş. Deponun yani içinin sıcaklığını ölçüyorum. Dolayısıyla bu prob aynı zamanda mısır silajı satın alırken, ot silajı satın alırken, ryegrass silajı satın alırken de sizin işinizi görecek. Derece kısmına basacaksınız. Şu derece kısmına basacaksınız. Buradan torbanın içerisindeki sıcaklığı ölçmenize yarayacak. Peki torbanın içindeki sıcaklık bize ne gibi bir veri verecek? Eğer torbanın içerisindeki sıcaklık dış ortam sıcaklığından 5 derece yukarıdaysa henüz fermentasyon işlemi bitmemiş demektir. Eğer bir silaj, mısır silajı paketi, ot silajı paketi probu içine soktuğumuzda hava sıcaklığı 25 dereceyken paket içi sıcaklığı 40 derece ise içeride hava kalmış demektir. Yani paket oksijen almış, içerideki anaerobik ortam değişmiş, bitki hala içeride nefes alıyor demektir. Bu da silaj kalitenizin düşeceği anlamına gelir. Peki olgunlaşmış, fermentasyonunu bitirmiş bir silaj kaç derece gelir? Hava sıcaklığının bir tık üstünde gelir. Yani hava sıcaklığı 25 ise koridorun ya da paketin içi de 26 gelmesi gerekiyor. Kısaca Ölçemediğiniz ve tartamadığınız şeyi yönetemezsiniz sloganından yola çıkarak satın aldığınız her şeyi ölçmek zorundasınız. Yani şimdi bu rutubeti ölçmek için laboratuvara göndereyim malzemeyi falan gerek yok. Şöyle bir aleti aldığınız zaman problemi kökünden çözüyorsunuz. Sadece bir kamyon mal satın alarak bile bu malzemenin parasını çıkarabilirsiniz. Şöyle düşünün. 100 ton malzeme aldınız. Yanlışlıkla 5 rutubet fazla almanız durumunda %5 eder. 100 tonda 5 ton eder. Bugün 5 ton yonca 20 bin lira. Yani 100 ton mal satın alırken yanlış rutubetle bir malzeme almanız durumunda 2 tane rutubet ölçer cihazın parasını yonca satın aldığınız adama vermişsiniz demektir. Bununla bitmiyor. Yoncanız kızışır, yanar, bozulur ve çöpe atmak zorunda kalabilirsiniz. Depolama sorunu yaşarsınız. Depoladığınız malı tekrar geri çıkarma sorunu yaşarsınız. Dolayısıyla bu cihazı önemsiyorum ve tavsiye ediyorum. Kaç paraydı? 9300. 9300 liraya kapıya teslim, kargo, KDV dahil olmak üzere satın alabilirsiniz. Evet.